Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı tarot açılımınızı yapacağım Yay burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. 12 ev açılımı yapıyorum, horoskop açılımı yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar buraları sardırabilirsiniz. Biraz uzun sürüyor. Bakalım. Evet, bakalım bir bakalım arkadaşlar. Yay burcu yaşam koşullarınız, sorguladığınız benliğiniz ne olacakmış? Zihinsiz ve bir yolculuk. Yani burada biraz tarafsız kalabilirsiniz, bir tarafsız bakabilirsiniz olaylara, konulara, duruma veya gideceğiniz, çıkacağınız bir yolculukla ilgisi olabilir. Taşınma olabilir veya bir yolculuk, bir seyahat olur veya birisinin gitmesi olabilir. Arkadaşlar yapacağınız belki yolculukta biraz tarafsız veya zihinsiz kalabilirsiniz veya yolcu ettiğiniz kişi veya beklediğiniz kişiyle de ilgisi olacak. Biraz bu konularda düşüneceksiniz veya tarafsız veya bakacaksınız durumlara, konulara, olaya veya kişiye. Evet, bakalım parasal konulardaki durumunuz biraz çok kıskançlık yapılıyor veya sizi çok kıskanan birileri var. Paranızı, malınızı, mülkünüzü çok fazla kıskanan birileri var. Bu da sizi asla ölmeyen şey, yani asla ölmeyen şey buradaki durum umudunuzu Edip arayış, yani bir şeyler arayış içindesiniz, bir çare arıyorsunuz bu konuda veya bu kıskanç insanlardan kurtulmak istiyorsunuz ya da malınızda, mülkünüzde zarara uğruyorsunuz ve bu durumda çare arıyorsunuz. Böyle insanları çevrenizden uzaklaştırmak için biraz çok kıskanılıyorsunuz ve kıskanıldığınız için de para konularınızda aksilikler yaşıyorsunuz, sıkıntılara giriyorsunuz. Evet, kardeşler veya aile hayatınızda baktığımda burada biraz geçmişle yüzleşmek, geçmişteki konular, durumlar biraz ortaya çıkacak, dökülecek. Geçmiş, bu da sizinle işte biraz yüzleşmek olacak ya da tamamıyla artık biraz yaşadıklarınız, geçmişte güzel anılarınız varsa bunları hatırlamak da olabilir veya kötü anılarınız varsa bunları bırakmak da olabilir. Ama her şekilde burada biraz daha işte ikinci çakra arzu ve istekleriniz, tutkunuz, çocukluk anılarınız, çocuklarınız ve bu geçmişle kıyaslamalar, ondan sonra durumlar biraz aile içindeki konularınız olacak. Aileyi de gösterdiği için çocuklarınızla ilgili konular olacak veya onun işte ben hani geçmişle biraz kıyaslamak da olabilir. Buradaki durumlar, mevzular biraz daha geçmiş, biraz daha çocuklar ve çocukların veya arzu ve istekleri, işte efendim ya burada çocuk yapmak gibi durumları gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, bakalım para ve miras bir yerden gelecek bir şey var mı? Buradaki durum, burada bir yerden beklediğiniz bir şekilde varsa yok arkadaşlar diyebilirim. Maalesef üçüncü çakra burada tamamıyla hazmedemediğiniz durumlar, tövbe ediyorsunuz, hakkınızı arıyorsunuz ama manifile bu konuda biraz hiç ummadığınız bir yerden bir gelecek gözükmüyor arkadaşlar. Siz kendi ununuzla kavrulmaya bakın. Çocuklar ve eğitim hayatınız veya çocuklarınızla eğlenceli durumlarınız neye olabilir? Burada çocuklarınızla sevgi, şefkat bağlarınızın çok kuvvetleneceğini, sevgi göstermek veya sevgi almak çok kuvvetli olacak. Ama burada açgözlülükten öte, yani burada aşırısı da zarardır, azı da zarardır. Fazla aşırıya gitmemek gerekiyor. Ayrıyeten burada onlara yani istekleri, arzuları çok ön planda olacak. Onları yedirip içirmek, onları doyurmak, onların istekleri, ondan sonra vermek. Yani burada sevgiyle, sadece sevgiyle bitmiyor. Onların genel ihtiyaçlarını da karşılama ve onları doyurmak çok fazla gündeminizde, düşüncenizde olacak. Temmuz ayında söyleyebilirim. Herhalde Aralık ayında da olacak.
Bakalım sağlık konusundaki durumunuz gayet güzel çıktı. Bir ne arayış içindesiniz. Ne arıyorsanız onu zaferle kazanacaksınız, taçlanacaksınız. Başarıyla kazanacaksınız. Sağlığınız gayet iyi. Aradığınız doktoru, hekimi doğruyu da bulacaksınız. Hatta bu konuda zafer kazanacaksınız. Gayet iyi dedi. Eşdeğer gördüğünüz kişi sizin için kim? Bu konuda büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız ve bu aydınlanmaz daha sonra da karar vermek zorunda kalacaksınız. İki kişi, iki yol, iki durum olabilir. Belki de iki yere gitmek gibi bir kararsızlık yaşayacaksınız ama büyük bir aydınlanmada yaşadıktan sonra belki bu karar vermek karar aşamasına getirecek bu durum sizi ama burada da çok büyük karar vermekte zorlanacağınız bir durum yaşayacaksınız eşdeğer gördüğünüz kişiyle. Yani sevdiğiniz kişiyle. Bu sevdiğiniz kişi eş de olur, arkadaş olur, artık kim olursa olsun kime alırsanız. Atalarınızla ilgili konular taklit. Yani burada diyor ki belki atalarınızdaki birilerine örnek alıyor olabilirsiniz. Örnek gösteriyor olabilirsiniz. Onları sevgiyle seviyorsunuz dedi. Yani burada bir sevgi de var dedi. Hem onları taklit ediyorsunuz, onlar gibi olmak istiyorsunuz, örnek alıyorsunuz hem de seviyorsunuz dedi. Evet, yolculuk veya öğrenme ile ilgili dua ediyorsunuz. Bir konu hakkında dua ediyorsunuz. Dualarınız belki duyulacak, çok mutlu olacaksınız. Yani bir yolculuk da yapsanız belki bir şeyi öğrenmek istiyorsunuz. Çok dua ediyorsunuz bunun olması için. <laughs> Yani bunu başarmak için belki eğitimdir başarmak için. Çok dua ediyorsunuz. Her neyse konunuz sizi çok mutlu edecek diyor. Mutlu olacaksınız. <clears throat> Diğer taraftan baktığımda otorite ve kariyer konusunda birlik ve beraberliği gösterdi. Burada otorite ve kariyer konusunda yani birlik, beraberlik içinde olmak istiyorsunuz. Bir arada hareket etmek istiyorsunuz ama buradaki bir durum kalbinizin de çok kırık olduğunu, yani bunu bir yanınız istiyor, bir yanınız pek, pek o kadar istemiyor. Yani burada otorite ve kariyer konusunda bir arada hareket edelim, birlikte çalışalım ve bir arada olalım. Bir yanınız istiyor ama bir yanınız bir o kadar kırgın, yani bir o kadar isteksiz, istemiyor. Yani belki aileyle belki bir arada bir yalnız olmak istiyorsunuz ama bir yandan olmak istemiyorsunuz. Çok kırgınsınız. Çok kırılmışsınız. Yani belki haksızlığa uğramışsınız. Bir tarafınız hiç o kadar demiyor yani. İsteksiz. Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda bilgiden vazgeçme diyor burada. Bildiğin şeyden asla vazgeçme. Bilgiyi at, yani bilgiyi atma böyle diyor okuduğun kitaplar gibi. Asla bilgiden vazgeçme diyor.
O bilgi bildiğin kişilerden belki de vazgeçme. Asla bir bilgi onlardan vazgeçme diyor. Bildiğin şeylerden vazgeçme. İletişim, yani burada doğru iletişim kurmak, birbirinize doğru anlatabilmek, ifade etmek, karşı tarafı da anlayabilmek. Yani ve bilgiliğinizi birbirinize sunmak, muhabbet, sohbet, yani daha çok böyle bunlara vurguladı. Temmuz ayında biraz daha iletişim kurabilmek, birbirinizi belki bilgilendirmek, birbirinize bilgi akışında bulunmak, yani iletişim, yani belki iletişim kurmak, iletişim çok olacak. Bakalım endişe ve sıkıntı duyduğun konuların neymiş? Endişe ve sıkıntı duyduğun konuların yaşlı bir aileden bir insan olabilir. Buradaki teyzemiz otobüse binmiş ama ya ineceğim durağı unutursam ya yanlış durakta inersem, yani çok endişeli ve kafasına çok takıyor. Burada aile büyüklerinden birine karşı endişe ve sıkıntı duyabilirsin. Onun rahatsızlığı, hastalığından dolayı unutkanlık olabilir. Alzheimer mi diyorlar? O olabilir. Ondan sonra ayrıyeten şunu söyleyebilirim. Çok endişeleniyorsun ondan sonra. Ve burada birinin yolunu beklemek, hep birinin yolunu beklemek, olduğun bahçede, bu olduğun bahçede mutlu olmaya çalışmak. Her şeyin belki vardır görünüşte ama sen dışarı o özgürlüğü, o dışarıdaki farklı hayatı da deneyimlemek istiyorsun ama buradan burayı terk etme cesaretini gösterememek. Yani bulunduğun ortamdan çıkamamak, bu seni çok endişelendiriyor ve sıkıntı hissettiriyor belki. Belki evet gözün birini bekliyor, bir türlü gelmiyor. Bu seni endişelendiriyor, sıkıntı yaşamana neden oluyor. Bulunduğun ortamda kapalı kalmak, yani başka bir yere gidememek, orada öyle kalmak, böyle bakmak, özenmek, dışarıya açılmak ama yapamamak. Yani en çok bunlar seni endişe ve sıkıntı duyuracağın Temmuz ayında durumların olacakmış. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.